Bartın'daki maden kazası nedeniyle dünyadan taziye mesajları ard arda geldi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Rusya Devlet Başkanı Putin'le Katar Emiri El Sani, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a taziyelerini iletti. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de Türkçe taziye mesajı paylaştı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Amerika Birleşik Devletleri, Katar, Fransa, Hollanda ve Yunanistan'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda ülke başsağlığı diledi.
Dünya liderleri Bartın'daki maden kazası sebebiyle Türkiye'ye taziye mesajı gönderdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev can kayıplarından duyduğu üzüntüyü dile getirdi. Bu trajediyle ilgili acınızı paylaşıyor, kardeş Türkiye halkına en derin taziyelerimi sunuyorum ifadelerini kullandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a taziye mesajı iletti. En derin taziyelerimizi kabul edin. Ölen madencilerin aileleri ve yakınlarına üzüntü ve desteğimi, yaralılar için de acil şifalar dileğimi iletmenizi rica ederim dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski sosyal medya hesabından Türkçe taziye mesajı paylaştı. Hayatını kaybedenlerin akrabalarına ve yakınlarına taziyelerimi sunuyorum ifadelerini kullandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da mesajında milletimize geçmiş olsun diyerek taziyelerini belirtti. Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed El Sani, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a taziye telgrafı gönderdi. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel de kayıplardan üzüntü duydum, acınızı paylaşıyorum mesajı verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliğinden yapılan açıklamada patlamadan duyulan üzüntü dile getirildi. Fransa, Hollanda, Yunanistan, Gürcistan ve Belarus'tan taziye mesajları paylaşıldı. Pakistan, Kazakistan, Umman, Ürdün, Suudi Arabistan ve Mısır'da başsağlığı diledi.